Aman Allah'ım, ben kuzenimin kuzenimin partisine gidecektim. Beni davet etmişti. Hemen giyinmem lazım. Aa, ben giyindim. Aa, ben e, bu bununla partiye gidilmez ki. Ben başka elbise giyinmem lazım. Hemen döneyim. E, kendi elbiseme giyineyim. Ben giyindim. Şimdi aa, bu ben yanlış anlamışım. Bununla hiç gidilmez. Ben upuzun kıyafetle gitmem lazım. Partiye hemen döneyim. Ben aa, aman Allah. Aman Allah'ım. Ben, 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 ben şu kıyafeti giyinemedim. Nasıl giyinemem? İki kıyafeti bile giyinmedim. Hemen ayağa bakayım. Ayakkabılarım var mı? Aa, ayakkabılarım eksik. Çabuk ayakkabılarımı bulayım. Buradaymış. Koymuşlar bir yere. Ve gidiyorum. Aa, annem gelmeden de ben makyajlarımı önce ayakkabılarımı çıkarayım. İşte arkadaşlar burada. Ben hemen sürmeye başlayayım annem gelmeden.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O.
Sıktım.
With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo.
Ya. Yine sıktım. Şimdi ben şunu
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
pembelerini de
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
tamam.
And on his farm he had a pig, E I E I O.
Annemiz
With an oink oink here and an oink oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink oink. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
bunu
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O.
Yine açılmış.
With a woof woof here and a woof woof there, here a woof, there a woof, everywhere a woof woof. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O.
Şimdi ben hemen
With a quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a horse, E I E I O. With a neigh neigh here and a neigh neigh there, here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh neigh.
baloya gidebileyim artık.
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Annem de ben baloya gidebileyim hemen ayakkabı giyineyim.
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Şimdi gidebileyim.
And on his farm he had a sheep, E I E I O. With a ba-ba here and a ba-ba there, here a ba, there a ba, everywhere a ba-ba. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Bakayım saat kaç? Aa, saat, saat çok geç.
The itsy bitsy spider climbed up the water spout.
Ben hemen baloya geç kaldım. Hemen gitmem lazım.
Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain.
Ben bir de partiyi yapmıştım.
So itsy bitsy spider climbed up the spout again. The itsy bitsy spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain.
Kim geldi acaba? Kim o? Aa Meryem!
Ne?
Sen neredeydin?
Partide anne.
Sen ne ara giyindin? Kim seni giydirdi böyle?
Ben kendim giyindim. Ben anne.
Aa, bir de makyaj yapmışsın. Meryem!
Ben gittim içeriden, içeriden aldım masa.
Bir de benim makyajlarımı kullanmışsın.
Anne ne yapalım? Makyaj yoktu, biz ne yapayız? Arkadaşlarım beni güzel görsün diye.
Meryem, ne yaptın baloda peki?
Eğlendi.
Dans ettin mi?
Evet.
Nasıl dans ettin? Bir göster göreyim.
Çok. La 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 la. La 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 la.
Meryem çok eğlenmişsin.
Hem de bir de doğum günüydü.
Gerçekten mi?
Evet, kuzenimin doğum günüydü. Herkes gelmişti. Bütün aile.
Ama keşke bana haber verseydin Meryem. Ben seni her yerde aradım.
Annem sen uyuyordun. Ben de makyaj yaptım sessizce sessizce. Odana girdim. Gittim içeriden masa aldım. Hemen makyajları koydum masaya.
Evet.
Gittim sonra.
Ama Meryem çok güzel olmuşsun.
Anne gelinliğin olsa baba, babaya söyle gelinlik alsın sana.
Ay Meryem.
Mesela sen bunu giyinsen küçük olur sana.
Evet. Evet, benim de hemen bundan almam lazım Meryem. Sana çok yakışmış.
Yakışır anne.
Evet, çok güzel olmuşsun Meryem.
Bakın arkama.
Arkada çok güzel, önünde çok güzel.
Görüşürüz arkadaşlar.